Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna başlıyorum. Evet, kanalda League of Legends dışında bir oyuna sonunda yer verebildim. Ee, zamanında oynadığım oyunlara da bu arada bir geri dönmek istiyorum tabii ki. Minecraft olsun, Unturned olsun. Neyse, bunlar başka konular. Şimdi karşımızdaki oyun Death Must Die isimli. Benim yeni sandım fakat geçen yıl Kasım ayında çıkmış bir oyun. Yani iki bin yirmi üç Kasım'da çıkmış bir oyun. on beş dakika önce falan satın aldım herhalde. Oyundaki mantığımızı kısaca oynarken göreceksiniz. Bu arada oyun aslında şeyde burada başlamıyor. Bir dakika, şöyle hızlıca gidelim. Evet. Oyun aslında bu ekranda başladı. Ee, mantık basit şimdi. Hani biz hareket edince mi başlıyor? Yok. Direkt başlıyor. Bakayım oto şeyi, tabii oto hata açmamız lazım Q'yle. Oyundaki olay basit arkadaşlar. Gördüğünüz üzere düşmanlar üstümüze geliyor. Vampire Survivors oyununu hatırlarsanız belki de bilirsiniz. O da iyidir. Belki kanalda onu da oynarız. Ee, bu tarz oyunlarda üstümüze yaratıklar gelir. Belli ki bu oyunda evet, böyle arada bir kız çıkıyor, bir şeyler anlatıyor.
You can feel the heat.
Buradan verebildiğimiz yeteneklerimiz var. Şimdi bu düz vuruşumuzu güçlendiren bir şey. Bu bunu merak ediyorum aslında. O P olabilir. Ama cooldown'u fazla biraz. Şu düz vuruşu güçlendiren şey daha garanti gibi. Ve bu da düşmanlar size saldırdığı zaman yani e, alev atmanızı sağlayan bir şey. Bence biz düz vuruşu güçlendiren şeyi alalım. O P gözüküyor. Ha bu arada evet, buradan skill'lerimize falan da bakabiliyoruz. Ben bu alev tanrısı hariç birini daha görmedim oyunda. Zaten dediğim gibi on dakikalık bir süredir oyundayım. Ee, oyun güzel bu arada. Ben Vampire Survivors klanı e, birkaç oyun daha denedim. İşte Brotato diye bir oyun denedim. Ee, twenty Minutes Till Dawn'u denedim. Bir iki tane daha oyun denedim herhalde, bilmiyorum. Bu ikisini çok beğenmedim. Brotato fena değildi ama çok tekrar ediyor. E, bakalım bu oyun hangi noktada tekrar edecek. Şimdi burada attack speed alabiliriz. LoL'den bildiğimiz şeyler, yani saldırı hızı alabiliriz ya da benim ülkede number bilmem ne. He, şu O P olabilir. Düşmanları yakarak öldürdüğümüzde patlama ihtimalleri varmış. Ha, şunun gibi güzeldi. İyi bir şey aldık. Mesela Vampire Survivors'ta şey geliştirmesi vardı. Şu X P'leri uzaktan toplamanız için magnet geliştirmesi yapabiliyordunuz. Bunu da gördüğüm kadarıyla öyle bir şey yok şimdilik. Varsa da ben bilmiyorum. Ee, o yüzden X P'lerin üstüne yürüyoruz. Ya o oyunda bir noktadan sonra o kadar O P oluyorsunuz ki oturduğunuz yerden her şeyi tek atıyorsunuz. Bu arada ilk kez farklı bir düşman gördük. Şu haritada şurasında bir şey var. O ne? Onu fark ettim. Siz de gördünüz mü? Şurada turuncu bir şey var. Ne oluyor lan? Ha, bir an korktum. O ne? O P bir şey çıktı. Combustion. Combust diye okunuyordur herhalde. <laughs> Bunun O P'si çıktı. Ben şunu denemek istiyorum. Every few attack hits. Güzel. Expert bir şey açtık. O ne?
He, girelim mi? Aa, şey aldık ya. Tamam, geliştirme aldık da şimdi almasa mıydık acaba? Ben bilmiyordum ne olduğunu. Bir sürelik herhalde ölümsüz olduk. Of of, yalnız biraz güçlü olduk. Ben az önceki denediğim run'da bu kadar güçlü değildim. İyi şeyler çıktı. Şunlardan para çıkıyor herhalde. Bunları da kıralım. Oyunda gerçi para ne işe yarıyor acaba? O ne lan? Aa, zırh parçası düşürdük. Oyunun Vampire Survivors'tan farklı yanı bu arada. Onunla kıyaslıyorum. Çünkü türde gördüğüm öncü oyunlardan birisi o kesinlikle. Yani benim gördüğüm ilk oyun oydu hatta.
Why I'm doing
Şu arada çıkan kızı çok <laughs> takmayın. Ee, değişimize skill ekliyormuş. Biz bunu güçlendirelim. Burada farklı olarak az önce mesela ben az önce oynadığımda şu zırhı düşürdüm zırh parçasını. Bir de bu düştü. Ha, sanırım iyi eşya drop rate'ini arttırdı bu. yüzde sıfır nokta altı more expert offers diyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum kesinlikle. Yalnız fena güçlü hissediyorum şu an. Bakalım. Şu az önce açtığım skill'ler O P gibi. Taba bastım yanlışlıkla. Aa, boss mesela şu herhalde. Mini boss mu? Ouch, ouch. Aha, şu boss sıkıntı bu arada. Ee, bir de oyunda şöyle bir şey var. Mesela boss'un saldırısından kaçmamız gerekiyor. Yani bu kaçması kolay bir boss. Bir kere alıştığınız zaman o skill'ini yemiyorsunuz. Breath of Fire. <laughs> Bunu güçlendirmeye devam edeceğim. Bayağı O P. Hayır. Nice. Dediğim gibi aslında Vampire Survivors'a benzeyen oyunları ben genelde çok beğenemiyordum. Onu bayağı bir oynadım bu arada harbiden. Bir sıfırdan başlarsam bir video serisinde oynamak isterim. Ee, harbiden keyifli bir oyun.
again with the why?
Dışarıdan baktığınızda diyebilirsiniz ne kadar saçma bir oyun. Sadece üstünüze yaratıklar, işte düşmanlar geliyor ve onları kesiyorsun. Ne kadar saçma bir oyun diyebilirsin ama bağımlılık yapar ya bazı oyunlar. İşte o tarz oyunlardan birisi. Sevmeyenlerin neden sevmediğini de anlayabilirim ama sevenlere de hiçbir şey demem yani gerçekten. Fena bağımlılık yapıyor. Ve ben bu oyunu şu an beğendiğim için aslında bu videoyu çekiyorum. Böyle bir ilk izlenim gibi değil de. Şu düşman tiplerini ilk kez gördüm bu arada. Yalnız ne oluyor lan? Oo, bunların da farklı atakları var. Evet, ben az önce üç dakika falan ilerleyememişim demek ki, onu anladım. Bunlar ne? He, oyun böyle zorlaşacak. Yalnız dash'imiz bitti. Ne oluyor? Ben niye korkuyorum? Güçlüyüm de. Attack speed lazım herhalde bana. Level atladım.
So chilly down here.
Kız bir şeyler anlatıyor. Hmm, Combustion O P'si çıktı. Bunu alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Geliştirelim ya bence skill'i. Hmm, bunu yaktık tabi. Bundan skill alamıyoruz. Bu şu an iyi olurdu. O şey bize yardımcı olurdu bayağı.
Oo. Bizim dash'imiz bu arada süreyle doluyor herhalde değil mi? Düşmanı öldürmekle ilgisi var mı? Sanırım süreyle doluyor. Tam anlayamadım mantığı. O ne? Ee, bir şey geliyor. Etraf kapandı. O boss mu? O boss değil. Boss'tan sanki düşüyor bunlar ama. Nerede boss? Bir şey, boss'umsu var mı burada? Onlar ne lan? Ananı avradını. Ne oluyor? Kaç. <laughs> Fena bir şeyler, iğrenç slime'lar geliyor. Şu bölgenin dışına çıkabiliyor muyum ki? Oo, o nasıl bir saldırıydı? Neler yapıyorsun? Karakter fena O P. X P'm yok ama level atlayamıyorum. Şu X P'leri toplayayım. Aha. Güzel. Güzel güzel. Ee, saldırı hızı verseydin artık. Nasıl olurdu? Combustion'a mı verelim? Şu skill'imiz çok O P. Aa. Bir envantere bakacağım. Oyun dursun. Ha. Bunun armoru yüksek. Yani yüzde sıfır nokta altı arttıracağım diye yedi armor kaybetmeyelim. İkisini de tutalım üstümüze. Canım gidiyor. Nice abi. Bu arada şu upgrade çok iyi oldu ya. Az önceki run'da da olsa iyiymiş. Gerçi az önceki run'da olsa bu videoyu daha geç çekerdik. Mantıken. <laughs> Burada çıkması iyi oldu.
All my family is
Ee... Oo, yanan düşmanlar yandıkları yerde bir alev şeyi bırakır diyor. Saldırı hızı çıkmıyor ya. Aa, slime'lardan kurtulduk. Herhalde o böyle bir... O ne lan? Ananı avradını. O... Gel gel boss'umsu. Yalnız düz atak güçlendiren bir şeyler alayım ben. Vuramıyorum çünkü. Onu fark ettim. Anana. Kaç. Oha, fena vuruyorlar. Bunlar içine girsek ne olur, kafa atsak? Ölür müyüz? Bu arada can çalma gibi bir şey yok herhalde oyunda. Can regen oluyor mu? Onu da anlamadım. Evet, şu an oyunun e, zorluklarından birisi aslında düşmanları zor öldürdüğümüz için X P'lerden kaçıyorum. X P'leri şimdi toplamak için geri gideceğim oraya. Yoksa level atlayamayacağız. Vampire Survivors'ta da yine olan bir şeydi. Sürekli onu anlıyorum ama yapacak bir şey yok. Yeteneklerim daha çok vurur. Saldırı hızı. Saldırı hızı alıyorum. Hayır. Hayır, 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 hayır. Aa, onu yememeliydim. Niye boşluk basmadım? Alışamadım ki kontrollere. Bu arada gamepad'le de oynayabilirim aslında. Oyun kendi saldırıyor zaten. Ben saldıracağım kişiyi seçiyor muyum? Oho, O P bir şey çıktı. Envantere bir bakmam lazım. Oo, bayağı bir şey var. Armor'u bir düşük benimkinden ama.
Banish Alteration. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ekstra bir şeyler var. Ee, Knight'ın bu arada şey yok, fark ettiniz mi? I, I. Ama oyun İngilizce gerçi. Niye yok ki? Oo, öleceğim. Öleceğim. Benim anlamadığım şey şimdi. Neyse, ölünce anlarız onu. Ya bu arada bu tarz ölüp geliştiğimiz oyunlara da ne deniyor bilmiyorsanız. Ee, neydi lan? Roguelike. Evet, ben de bir an unutuyordum. Söyleyeceğim bilgiyi o ne? O ne? Katana gördüm orada.
Getting warm.
Bir dakika, o katanayı almamız lazım. Ee, Fire Elemental. Expert bir şey çıktı. Expert. Onu alalım.
You're on fire.
Ne oluyor lan? Ha, bir şey daha geldi. Yeteneklerin daha çok vurur. O ne peki? Oha! Çok güzel bir şey düşürmüşüz. Tamam. Bu biraz bizi rahatlatır. Aha. Necromancer. Saldırıların ne koçum? Anın. Öyle bir saldırı yok ama ya. Abi bu adam bir şeyler spamlayacak sürekli. Yalnız kılıcı aldık da daha bunları kesemiyoruz. Oha! Kaç tane şey spamlıyorsun? Lan o ne? Yapabileceğim bir şey yok ki. Burada öleceğiz. Canım da yok. Anneanne boss'u kesmeye çalışalım. Ha ya, kafa attım. <laughs> Kafa attım ya. Bir şey olmaz. Şimdi oyunun güzel yanlarından birisi. Şimdi bizi bu ekrana bir atsın. There will be recording. Ya bir şey açtık. Buraları kesinlikle anlamadım. Ee, ben ikinci bölümde muhtemelen wiki'ye bakarım. Buralarda buranın ne anlamı var? Ya burası şey çünkü. Ölüp geldiğimiz yer. Hades'te de böyle bir mekanik var. Bu arada Hades'te oynamayı düşünüyorum. Ama tabii ki önce birinci oyun. İkinci oyun da yeni çıktı herhalde. Onu da bir düşünürüz. Burada bir şeyler yoktu bu arada. Bunlar yeni gelmiş. Achievement. Ee, bu karakterle yapılacak görevler. Gargoyle'ları yen, Baron'u yen. kırk tane farklı yere git. Ziyaret et işte, neyse. elli Summoner, Baron'u yen. Prepared. Farklı bir build de denesek. Bizim bir şekilde can çalan... Oo, başka bir şey geldi. Can çalan bir şey diyecektim. Mesela farklı bir şey geldi. Acaba neye göre geliyorum? Ha, Banish Alteration, tamam ya. Almak istemediğimiz özelliği yok ediyoruz ya da Alteration herhalde bir seferlik geçiyoruz. Öyle olması lazım. Yine Vampire Survivors diyeceğim. Bu videoda yirmi beşinci söyleyişim. Ama aynı türde oyunlar. <laughs> İlham aldı oyunu tabii ki söyleyeceğim. Your attacks become stronger and knock back enemies. Bu arada bunu bir kesin alalım. Bunlar da güzel. Bunu bir kesin alalım da. Zorlu dakikalar gelmeden aslında olabildiğince atak oynayıp X P falan toplayalım.
Bu arada Viego'yu andırmıyor mu tip? <laughs> Oo, şimdi taktım Atakara'ya. Enemy Barrier ve bosslara çok vurursun. Bunu alayım mı şimdiden? Bosslara yatırım. Gerek var mı? Ya da yüzde sekiz ya. Bir skill de alalım. O ne lan? Oo, skill fena. Ha, bana geliyor her türlü sen. Çok iyi. Şurada turuncu var bu arada. Aynı işlevi var değil mi onun? Sadece bir göz atacağım. E'ye basmayayım kesinlikle. Aynen. Ya kalabalık düşman gruplarını temizlesin de bu skill yeterli benim için ya. Çünkü bir etraf birazdan doluşacak, az önce gördük. Dakika altıda falan.
Now isn't this Oh, sorry.
Aa, farklı bir şeyler çıkıyor. Pickups drop more often. God Offer'ların üstünde daha çok şeyim var. Kritik vurma ihtimalim artıyor. Yani bunu alayım. yüzde üçlük <laughs> bir şey yerine. Daha çok eşya düşsün bence de. Bilmiyorum parayla ne yapılıyor oyunda. Bir shop açabiliyor muyum? Bu arada O P kılıç aldık. Yine de zor kesiyorum şeyleri. Kral gibi olanları, onu fark ettim. Kral tacı olanları. Biz bunu alalım. Hasar iyidir. Niye düşman spawn'ı azaldı gibi hissediyorum? Şu an yani böyle beş yüz tane falan yollaman lazım ki X P kasayım. Yoksa sıkıntı oluyor yani. Bir iki dakikaya oyun saçma sapan bir şeye dönüşecek yine. Hayır. He, şu skill'leri alıp bunu ortadakini alınca sanırım O P bir şeye dönüşecek. Ama şu an için önce skill'leri alalım. O ne? O ne? Bir dakika. E, yani her türlü vuruşta olabilir abi. Tamam, ben bunu geliştiririm. Yalnız bu skill'ler çok O P şu an. Alevden bile O P olabilir biraz. Alevdeki geliştirmeler.
You've been enlisting a lot of help from the other.
Oo, havalı bir tasarım.
Yeah.
Mort geldi. Ölümün kızı. Daughter of Death. Lanetlemek, lanetleyip sonra mı bunu alsak acaba? Bence bunu yapalım önce. Bu arada Alev Tanrıçasından şu an daha O P şeyler çıktı gibi hissediyorum. Ya da oyun her oynayışımda beni göt etmeye devam edecek. Bu da güzel bir şey. Oyun kendini yeniliyor. Oha, başarım sesi neydi lan? <laughs> Ben onun sesini kısabiliyorsam kısayım. Çok korktum. Yalnız fena O P'yiz sanki. Az önceki run'da da öyle diyordum. İlk run'ımda çok kötüydüm çünkü. İkinci run'da fena O P'yim dedim. Şimdi çok fenayım diyorum. Knockback'lerim etkili. Geç. Etrafımdaki şeyi güçlendireyim bence.
Nice. Ha sen geldin mi geri? Ne yapıyorsun? yüzde on bir daha attack speed alalım ya şu noktada. Bunu mu alalım? Oo, yalnız attack speed iyi de biz hasar oynayalım ya. Heh, yine slime'lar gelecek mi? Etrafta çıktı şeyler. Ee, bu kez bu arada alevlerimiz yok. Etrafı dağıtan yandık yani. Hmm. Evet. Alevler iyi oluyordu bunlara karşı. Ya bu da fena değil de şu an. Alev bu arada direkt ağzına etti ya, gördüğünüz üzere. Alevler iyi işte bunlara karşı. Bir şey daha düştü. Hasarı ufak artıyor ya. Şunu alalım bu arada. Bunlar boss sayılıyor mu acaba? Biraz da zaten gerçekten bir boss gelecek yani, o yüzden. Boss'u bu kez keseriz belki, bilmiyorum. We will meet again diyor aynen. Viego'yu andırıyorsun koçum. Ee, knockback'lerin etkili. Knockback bilmiyorum. Şu an şunu alalım ya. Oha. Oha. Şunlar fena vurdu aradaki iskeletler. Kalkanlı olanlar. Yürüme hızına bak. Ana, ya daha alan hasar vuran bir şeyler lazım gibi hissediyorum şu an. Siz de mi geldiniz lan? Oyunun başındaki zor dediğim düşmanlar artık rakip olmaktan çıktı. Şunlar falan daha sıkıntılı. Hızlı hareket ediyorlar çünkü. Mesela şu adam da çok şey değil. Şu adam yalnız. Yaratık. Onu yakalayıp öldürelim bu arada. Heh. Attack speed aldım artık ya. Ha, boss'umsu şu. Kral işareti var. Öleceğim. Oo, bir şey düştü. Ee, yani Fireball da Fireball'un hasarı otuz, anladın mı? Şu noktada otuz hasarlık şeyi almam geliştirmeyi. Time lock ne demek? He, buranda takamıyoruz demek kısaca. Bakalım boss'u bu kez yeni yenme şansımız var mı? Boss ama bölgenin dışına çıktı. Öyle olmaz ki. Boss'una hep bir şeyler spamlıyorsun yani. Gerçi boss'un adı zaten Necromancer olduğu için bu konuda ağlama şansımız yok. Adı üstünde adam ölü diriltiyor. Sanki canı bu kez fena azalmadı. As ya hayır ya, bak yine aynı şey olacak. Ee, boss'un kendisini göremiyorum. Ananı nereye dış atıyorum ben de, saçma sapan.
Aa, aa canımız oldu. Yes. Bir şeyler falan aldım. Onlara bir hızlı bakalım. Of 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 of. Ayakkabıya bak. Şöyle bir ha, sağ tıkla takılıyor tabii. Mantıklı. Güzel ayakkabı çıktı. Nice. Artı on yedi life. Canımız da arttı. Efsane güzel oldu. Ananı. Ee, ha yok. Aynen çevremizdeki şeyi O P yapalım azıcık daha. Dınk dınk dınk. Sesi çok iyi değil mi ya? Şu shield'ları kırma sesi. Yalnız fena saçmaladım şu an. Boss'u kestim diye bir rahatlık geldi. Herhalde yanacağız. Aha bir boss'umuz daha var. Mini boss mu? Öl. Ne oluyor? Bir bak. Bir anda gelmeye başlıyorsunuz. Dash'im daha çok hasar veriyor. Ya dash'le hasar atmıyorum ki ben. De oyun ya şundan devam işte. Yalnız dibimize giriyorlar da güçlüyüz. Hani şu an dağıtamıyorlar kolay kolay. Canım gidiyor biraz ama. Benim oyunda bir şekilde can doldurma build yapmam lazım yani. Ya can regen olacak ya da can, lifesteal kasacağız. Öleceğim yoksa. Şu şeyi kullanalım mı? Orada yeşil bir şey vardı bu arada. O ne lan? Ben kurcalamamam gereken bir şey mi kurcaladım? Heh, Curse'ü şimdi bir de bunu çıkardık. Curse'ü güçlendirecek bir şey aldık direkt. Şunu alayım bu arada. Bu arada anlamadığım şey, ben orada ne yaptım? E, bu şeyi aktif ettim. Edememiş miyim? Bu kapışma şeyiydi herhalde. Ben yanlış tuşa mı bastım? Ötekini mi seçecektim acaba? Of. Ölsek mi acaba? on dakika oldu. Kaç dakika? on dakika değildir bu arada. En az yirmidir de. yirmi dakika imkansız ya. yedide gelen boss bile. Bu arada bu boss'u bu kez bir tık daha rahat kestik yine. Boşluk basamadım. Neyse zaten ölmemiz iyi oldu. <laughs> Bu tarz oyunların aslında olayı kabul edilebilir. Ha, farklı bir cutscene görüyoruz. Ha, ciddi misin? Bu karakteri bekledik şeye. E, e yalnız evet. Ha, bu karakteri ekibe kattık. Yani bu karakterle de oynayabiliyoruz demek artık, değil mi? Evet. Şimdi karakter seçimi olacak herhalde istersek.
Oo, evet. Paraların herhalde öneminin ortaya çıktığı yere geldik. Biriktirdiğimiz paralar burada bir işe yarayabilir. Buraları öğreneceğiz ama şimdilik bu videonun sonuna gelelim. Ee, oyun güzel gözüküyor. Vampire Survivors kadar iyi mi kötü mü bilmiyorum. Şu an için ona benzeyen oyunlar içerisinde şu an en sevdiğim oyun bu oldu kesinlikle. Oynadığım üç dört oyun içerisinde bu yorum yapıyorum. Ee, devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.